Herkese günaydın. Bismillah, aşağı iniyoruz kahvaltıya. Aşağıdan güzel kokular geliyor.
Benim babaannem çağırmıştı.
Evet, babaannem çağırdı.
Babaanne sen oyun oynasana sen.
Oynayacağız kızım ikimiz.
Ay, taşma. Şimdi markete gideceğim. BİM'e gidiyorum. Kayınvalidem de yumurta bitmiş, yoğurt bitmiş, bir de tavuk falan al dedi. Şimdi gideceğim, onları alacağım. Bir de bugün cuma. Şey var, biliyorsunuz aktüel günü. Ben dün uygulamalardan bakmıştım ve bugün çok güzel şeyler geliyor. Böyle güzel mutfak eşyaları falan geliyor. Şeyi gözüme kestirdim. Ben şimdi mutfağa bir halı bakmak istiyorum. Böyle siyah beyaz. Sanki benim mutfağıma uyum sağlayacağını düşünüyorum. Zaten çok büyük bir şey alıp da hani o şeyi de kapatmak istemiyorum. Bakacağım. İşte öyle mutfak eşyalarına falan da bakarım. Eksikleri alırım, gelirim. Suyumu içeyim. <laughs> İçim yandı. Temizlik yaptım birazcık. Ya böyle su içilir mi? Nasıl gideceğim ben böyle?
Rezillik.
Burası da bizim bodrum.
Kaç bakayım. Ay.
Haydi bakayım.
Hadi bakayım.
Kolay gelsin.
Size de.
İstediğim şey var. O değil de kış gelmedi ya. Ne olacak o iş?
Bunlar mıymış? Beğenmedim. Fotoğrafta öyle durmuyordu. Ve burada hiçbir şey yok. Ha, bunlar fotoğrafta küçücük duruyordu. Kocamanmış. Ha, bunu çok beğendim, bunu alacağım. Şaka gibi hiçbir şey yok. Hiçbir şey kalmamış. Islak mendil alayım bir tane. Yumurta alacağım. Ha, tavuk alacaktım. Önce onu alayım. Marketten geldim. Aldıklarımı kayınvalideme bıraktım. Şimdi yukarı çıktım. Kayınvalidem nohut yapıyor. Nohut yemeği, bir de tavuk çorbası yapıyor. Ben de nohut yemeğinin yanına şimdi pilav yapacağım. Şu pirincimi aldım. Islatırım. Ustaya falan da öğlen yemek vereceğiz. O yüzden yoruldum <laughs> bir saniye. Pilavı yapacağım işte, biraz da şuraları toparlarım. Çoraplarım nasıl? Ben çok beğendim. Ve çok sıcak tutuyor ve şık duruyor. Böyle kadife. İki tane kalmıştı zaten. En güzeli de bu renkte. Kaptım.
Vallahi öğlen oldu. Aşağıdan yemekleri çıkardım küçük tencerelerle. Şimdi yemek ısıtıyorum. Bir yandan da çay koydum. Yemekten sonra da içerler diye. Zaten bir usta var. Bir usta bir de Sedat. İkisi beraber yiyecekler. Burada balkonda yerler herhalde. Ekmeğimi de kesiyorum. Şurada kayınvalidemin yaptığı nohut yemeği var. Şurada onun meşhur çorbası. Pirinçli tavuklu çorbasından var. Şurada da pilav var. Burada da çayımız var. Turşu çıkaracağım, bir de yoğurt.
Hadi dansı bekleyelim şimdi. Attı golünü. Dans yok mu bu defa? 1-0.
Bulaşıkları hallettim. Bir tek ocak kaldı ama orayı silemeyeceğim çünkü çay kaynıyor. Orası kalsın, sonra hallederim. Şimdi kızımın yanına iniyorum. Azıcık ucundan size gelişmeleri göstereyim mi? Bu şekilde sıvası da yapıldı. Sanırım yarın yerler takılacakmış. Yer fayansları döşeme. Bakalım. İlerliyoruz. <laughs> Sonucu ben de çok merak ediyorum sizin gibi. Bakalım neler olacak. Sedat şimdi dışarıdan geldi. Çiğ köfte almış bize. Bu ne?
Kadayıf.
Ben de meraklı.
Gördüm orada.
<laughs> Vay. Acam da çiğ köfte istiyordu. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Bu var mı? Var.
Ya yemek var, ısıtırdın mı?
Hadi mukbang yap. Mukbang miydi?
Ya bu zaten mukbang.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yapma.
<laughs> Yapalım ya bir gün hamburger mukbang ne olur.
Hiç bana göre değil.
Lütfen ya, Allah aşkına. Soru cevap gibi falan yaparız.
Bakarız, bakarız, bakarız.
Sorarız. Lütfen.
Tamam bakarız, şunu kapat da yiyeyim.
Aslı'nın bir türlü uykusunu getiremiyorum. Artık benim uykum geldi. Yapacak o kadar iş var ki.
Anne bebeğim.
Evet, Asya bebeğine yatak yaptı. Yanına da bir sürü oyuncak koydu.
Anne bak ağlamıyor.
Efendim? Evet.
Şimdi oyun oynuyor oyuncaklarıyla.
Evet anneciğim.
Burada da.
Uyumayı düşünüyor muyuz tatlım?
Evet.
Salonu toplayacağım.
Anne bir benim hakkım vardı bir şey. Ben bebek oyuncuğu seçtim.
Harika. Ne diyordum? Salonu toplayacağım.
Yengeç.
Arayı sileceğim. Banyoyu bir temizleyeyim diyorum. Şöyle bir çamaşır suyu falan dökeyim. Sonra ne yapayım? Ondan sonra yukarı çıkayım. Yukarısı da dağılmıştır kesin.
Tamam. Kesin dalmış.
Ondan sonra yarın için
Anne kesin dalmış kız.
kesin kesin dağılmıştır. Kim dağıtıyor yukarıya?
Babam her zaman.
Hep. Ne yapıyor bu her zaman annem?
Ya ama anne o çok pis. Ama hayır dağıtıyor.
Söyleyelim bir daha dağıtmasın. Sonra fasulye ıslayacağım. Yarın etli kuru fasulye yapayım diyorum. Yarın da çünkü usta var. Yarın yemeği hazır olsun. Şimdi yarın olunca ah ne yapayım diye düşünmem. Islayayım ben kuru fasulyemi. Güzel olur. Pilav yaparız bir de yanına.
Ay iyi.
Güzel olur değil mi?
Hem de biraz yoğurt koy.
Tamam, bir de yoğurt koyarız.
Pilavın yanına yoğurt koysana.
Tamam.
Severim yoğurtu.
Sever misin? Asya kuşu da uyuttum. Bunu ıslayıp hemen ben de yatmak istiyorum. Benim de uykum geldi. Çünkü saat 11. Erken kalktı bugün. Ama saat 11 oldu. Daha yeni uyutabildim. Öyle yani. Artık ben de burada veda edeyim. Umarım severek izlemişsinizdir yine. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.